Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her kazandığımda enderliğim yükseliyor videosu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada profilimizi olduğumuz enderliğe göre ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk enderliğimiz Ender. Şimdi profilimizi Ender'e göre ayarlamamız lazım. Şuradan en sevdiğim savaşçıyı ben Colt yapacağım. Buradan mesela ilk kısma ne koysam, güzel bir şey koymak istiyorum şöyle sevdiğim bir Ender karaktere. Bir bakayım neler var. Acaba şuraya bir Colt koyayım. Şuraya bir tane şey koy. İyi bir güzel bir şey koyayım. Ender en iyisi bir Ender karakterin bir herhangi bir şeyini koyayım. Yani profil simgesini. Burada var. Ben şuradan El Primo'nun eski görünüşünü koyacağım. Buraya da neyi koysam? Buraya güzel bir rozet koymak istiyorum. Mesela Ender karakterlerden. Ben buradan şöyle Astral Colt çok güzel duruyor. Astral Colt'u koyacağım. Ve işte profil gayet iyi oldu ama şuradan son bir şey kaldı. Buna da bence şey koyayım. Bir tane profil simgesi vardı. Astral Colt'un onu koyacağım. Nerede? Profil simgesi. Arkadaşlar hemen bulacağım da. Bulamıyorum. Nerede arkadaşlar? Dur neyse bir altlara girelim bir bakalım. Bir daha. Arkadaşlar ben bulamadım ama bence yani bulmaya da o kadar gerek yok. Şuradan bence şey koyayım. Şuradan da Colt'un eski görünüşünü koyayım. Tamam, şu an gayet iyi oldu. Ama şuradaki miyav şeyini kaldırayım yani. Sonuçta Ender bir karakterin ünvanı yok. Tamam, şu an harika oldu. Şimdi arkadaşlar Ender bir karakterle girmem lazım. Primo ile gireceğim. Hem wasabi gücü falan da vardı. Bunun kupası işte 906, biraz sıkıntı olabilir. Birazcık daha inceleyeceğim. Tamam, ben Nita gireceğim en iyisi.
Ama işte Nita'nın var mıymış wasabi gücü yok. Ya da en iyisi kupayı çok da önemsemeyeyim. Oynayışım iyiyse yani kupayı da rahat kasarım yani. Ama kupa kasmak değil de şu an amacım enderliğe atlamak yani. Ha bu arada arkadaşlar artı kupa aldığımda enderlik yükseliyor. Neyse. Şimdi ben hemen gideceğim. Şurada aşağıda bir tane Surge vardı. Surge'e ben gitmeyeyim en iyisi. Biraz Surge'e vurdum da Surge'e biraz fazla ulti kastırdım. Ben Surge'e gitmek istemiyorum. Onu serbest bırakacağım. O istediğini yapsın. Ben şu an benim işim kutularla şu an. Da adam ultiye basmış sanırım. Şurada bir tane Leon var da. Aa, bu Leon'un şeyi sanırım. Wasabi gücü. Ay yo, ben buraya gitmeyeyim. Burada Spike var. Şimdi ne yapsam buradan? Şurada bir Angelo var da. Aa, iyi, çok çok yardım etti şu an bana. Ben hemen şöyle atlıyorum Crow'a. Aa, iyi arkadaşlar. Ender'i geçtik kolay bir şekilde de ben şöyle kaçacağım. Oh arkadaşlar şu an durumumuz gayet iyi. Hatta belki birinci de olabiliriz duruma göre. Ama olamayız çünkü yani şu 9'luklu Spike var mesela da. Şimdi şu Leon bana bir şey yapamaz da yapabilir ya, yapabilir. Dur dur. Dur arkadaşlar. Atlayacağım ben direkt şöyle. Ah be. Neyse arkadaşlar üçüncü olduk. Üçüncülük de gayet iyi. Şimdi arkadaşlar sırada Süper Ender'e geçtik. Şimdi arkadaşlar Süper Ender'e göre ayarlayacağım buradaki şeyleri. Ama arkadaşlar ilk en sevdiğim karakterden başlayacağım. Şöyle antivirüs 8 biti koyacağım. Bayağı güzel gözüküyor çünkü. Buradan mesela neye koyabilirim? Bir düşüneyim mesela. Ben buraya antivirüs 8 biti koyayım en iyisi. Bir bakayım nerede. Bulmam lazım bir yöntemle hemen bir aşağılardadır diye düşünüyorum. Yani burada mı? Yok. Ha arkadaşlar ben Mega Kutu Daryl şeyini koyayım. Profil simgesini. O da iyi gözüküyor çünkü. Mesela buraya da neyi koyabilirim?
Güzel bir şey bulmak istiyorum da arkadaşlar. Bence buraya bir de şöyle ne iyi gider bir... Ay, yanlışlıkla seçtim onu. Şimdi buraya aslında yine eski bir tane bunu seçeceğim ben yine. Eski Jessie'yi seçeceğim bu sefer. Buraya da Colt değil de şöyle antivirüs 8 biti koyacağım. Bayağı iyi duruyor çünkü. Arkadaşlar buradan da inşaatçı yapacağım. Yani Jessie'nin ünvanı olduğu için Jessie de Süper Ender olduğu için tamam arkadaşlar, profil şu an harika oldu. Ha, ama bunu değiştirmeyi unuttum. Hemen değiştireyim bunu da. Belki burada antivirüs 8 biti bulurum. Hem daha büyük gözüküyor buradan. Şimdi çok da bulamadım ama uğraşmak da istemiyorum. Hemen şuradan Daryl'ın şeyini koyacağım. Tamam. Ve buradan da hemen şuradan seçiyorum. Şimdi arkadaşlar çok da yüksek kupada oynamak istemiyorum. Ben Daryl'ı seçeceğim. Acaba en iyisi Mega Kutu Daryl kalsın. Çünkü zaten profilimizin neredeyse çoğunu Mega Kutu Daryl'la şey yaptım. Şu an çok heyecanlıyım. Oyuna hiç Süper Ender Savaşçı gelmiş mi bir bakayım. Yani hiç şaşak değil yani Süper Ender, yani böyle Süper Ender falan hiç kullanılmıyor. Yani Süper Ender, Ender falan. Yani bir tek aslında sadece bazı karakterler kullanılıyor. Mesela Shelly. Mesela başka ne olsun? Colt. Yani o tür hala güçlü olan karakterler yani. Mesela bazı karakterler unutuldu biraz. Aa arkadaşlar şurada Byron var da bir de şuradaki kim? Ama Byron bana da ben Byron'a vurmadım ama o bana vurmaya başlıyordu. İnşallah beni sürekli şey yapmaz. Aa Meeple. Aha bu bazın burada işi bitti mi? Bilmem, benim biter belki işim. Dur bir dakika. Tamam. Şu bazı birazcık daha bakayım. Şöyle vurayım biraz. Ultimi baza saklayacağım ben. Ay hiper şarj kasıyor. Heh, tamam kaçtım. Şimdi yapmam gereken şey... Aa dur, şu Spike'la belki sıkıştırıp bir şey yapabilirim. Ama şurada da Angelo var. Şimdi bir yöntemle ultimi doldurmam lazım ama zaten kendi kendine doluyor. Şuradaki Angelo'ya gitsem. Tamam. Kaçalım. Daryl da bayağı eğlenceli bir karakter. Ultisi hele 2'ye çıkarıldıktan sonra.
Of, dur dur, kaç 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 kaç. Neyse, burada gittim, bir şey olmaz. Son işte artı kupa aldım yine ve yine üçüncü oldum bir tek ama. Şimdi arkadaşlar destansıya geçtik. Ben destansıyı hiç düşünmemiştim. Şuradan destansıyla ama ilk en sevdiğim karakteri değiştireceğim. Destansı da aslında ne seçsem ya, şöyle kostümü falan böyle iyi olan. Acaba ne seçsem ya da böyle ben şey seçeyim en iyisi buradan. Neydi? Frank'i seçeyim. Yılbaşı partisi Frank kostümü var zaten. Yani bayağı iyi duruyor. Ben buraya direkt Frank'i. Buraya da neyi koysam? Buraya da bence bir destansı. Ha, buraya da Mandy'nin şeyi var da. Buraya bu sefer farklı bir şey mi koysam acaba ya? Birazcık kararsız kaldım şimdi ama kas ya da yok, daha iyi şeyler de vardır belki, bir bakayım. Şu atlarda falan bir destansı Ha, Belle var. Belle'yi koyayım şuraya. Daha iyi gözüküyor. Şurada antivirüs 8 bit yerine destansı bir savaşçı. Arkadaşlar, mağara adamı Frank çok güzel duruyor. Ben mağara adamı Frank koyacağım. Tamam, şimdi buraya da şuraya da bir tane destansı savaşçı koyar, bir tane şeyini koyarsam bitecek. Şimdi arkadaşlar bir sürü güzel şey var. Acaba neyi seçsem karar... Aslında şu an bulamadım da bir şey. Eş destansıydı sanırım, değil mi? Ha, neyse, ben buradan Griff'i seçeceğim yani böyle yılbaşı bir şey yapmışken zaten. Şuradan da inşaatçı ünvanını çıkartacağım. Tamam. Şu an profil harika oldu. Şimdi arkadaşlar bir destansı karakter seçip girmem lazım. Bir inceleyeyim. Bence buradan ne, Stu gireyim ya. Stu gireyim. Ama işte wasabisi olan bir savaşçı da girmek istiyorum. Yani. Wasabi. Aa, ben Angelo gireyim. Neden düşünmedim ki? Hem Angelo'nun wasabisi var, bir de çok güçlü gerçekten. Oyuna sıkıntı karakter gelmediği sürece bir sıkıntı yok da. Oyunda ne kadar suikastçı var ya. Biraz sıkıntı ama yani üstesinden gelebileceğimi düşünüyorum. Zaten önemli olan artı kupa almak şu an. Hızlıca kutuları topluyorum.
Kitten ben hele çok korkuyorum yani. Ben oynarken görünmez oluyorum sürekli. Böyle başkalarının yanına gidiyorum. Aa, Crow var şurada. Crow'a birazcık vuralım. Ay. Of, az kalsın ölecektim ya. Aa, Amber'ın wasabisi var işte. Sıkıntı o ve arkadaşlar abi Tara var burada. Kaç kaç kaç. Ben şimdi o yayı çekmeyeceğim çünkü yayı çekersem canım dolmaz. Tamam, şimdi yayı çektim. Şimdi ne yapsam bilmem. Bilmiyorum şu anda. Bu video şu an gayet iyi ilerliyor. Kötü geçmesini istemem de. Herkes zar aksesuarı almış. Yani bütün meeple'lar. Sürekli görüyorum çünkü. Hemen şöyle aldım şunu da. Şöyle şuradan zıpladım. Arkadaşlar şu an harika ilerliyoruz. Şöyle geçelim şuradan. Arkadaşlar Angelo ile birinci olduk. Harikaydı maç. Ve artı 5 kupa geldi fazladan. Ve arkadaşlar 70.201 kupa oldu. Artık kupa yolunda ödül yok. Yani 70.000'in üstündeyim. Neyse, şimdi gizemlilerde sıra. Gizemliler. Şimdi gizemli olarak buradan ya ilk en sevdiğim savaşçı, ilk en sevdiğim savaşçı kısmı. Gizemli olarak buradan ne? İyi bir kostüm olan. Arkadaşlar Buzz'ı mı seçsem acaba? Buzz'ınkisi de birazcık şeydi. O kadar da iyi mi bilmem yani. Şöyle iyi. Aa arkadaşlar Melek Lili kostüm var. Ben o yüzden Lili'yi şey yaptım. Melek Lili bayağı iyi. Şimdi buradan da bari Melek Lili'nin profil simgesini koyayım. De nerede ki Lili'nin profil simgesi? Neyse bir şey olmaz. Başka şeyler koyayım. Mesela de bir gizemli savaşçıdayım şu an. Gizemli savaşçı olarak güzel bir şey koymam lazım. Şimdi buradan acaba güzel bir şey var mı? Bulamadım da arkadaşlar şu an yani. Bir profil simgesi falan. Gizemli de bende çok iyi kostüm var mıydı? Aa dur Squeak. Dur arkadaşlar yanlışlıkla şey yaptım değil. Şunu değiştirdim. Başka bir gizemli bir karakterim falan var mı? Aa Mo gizemli, Mo gizemli şimdi hatırladım. Şuradan bir gizemli bir karakter olarak bence Buradan neyi arkadaşlar? Şu Squeak bayağı iyi gözüküyor. Bunu seçtim de. Şu bence o kadar da iyi değil ya. Ha, şuradan Janet'ın şeyini mi koysam acaba? Neyse, Janet'ın... Aa, dur bir dakika. Godzilla bas koyabilirim belki. Godzilla bas. Yok ama arkadaşlar Raps'ınkini koyabilirim. Raps gizemli. Tamam, şu an iyi gözüküyor her şey. Şimdi son olarak profil simgesi. Profil simgesinden de iyi bir şey de seçmek istiyorum hemen şuradan. Bence buradan ne seçsem gizemli olarak arkadaşlar ya, seçerken çok kararsızım. Yani karakter seçerken hiç kararsız değilim ama. Arkadaşlar, ben buraya da Raps'ı koyacağım. Yani başka başka bir şey düşünemiyorum. Şimdi gizemli. Buradan arkadaşlar acaba Leon'u seçsem? Leon'u hem bende şeyi vardı bir, neydi, kostümü çıkmıştı bugün yeni. Ama wasabisi olan bir şey seçmek istiyorum yani. Wasabi gücü. Ama bütün wasabi... Aa dur. Şey var, Mo var burada. Bir de Oli var da. Hangisi? Tüm düşmanları. Bu ne? İsabet etti. Yok. Ben şu çifte numarayı çekeceğim. Yani seçeceğim çünkü böylelikle düşmanlardan falan kaçabilirim. Bir tek ama sonunda maça girebildim ve bir sıkıntı yaşamam. İnşallah. Şimdi maçta çok bir sıkıntı karakter var mı bir bakayım. Şimdi duvarların yakınında duracağım bilerek ki Edgar'lar bana bir şey yapamasın. Ve ilk Edgar geldi. Ultisinin dolmasını bekliyor. Ben de şöyle kaçıyorum. Arkadaşlar, bu aksesuar bu yüzden bayağı işe yarıyor. Yani benim de aslında bu aksesuarı tercih etmemin nedeni bu da. Ha, şöyle aldım. Daha fazla gitmek istemiyorum Angelo'ya. Angelo beni bırakmıyor sanırım. Şimdi sudan gidecek. Evet. Sudan gidiyor. Angelo benim peşim bıraksa aslında da rahatlayacağım bir dakika. Aa dur bir dakika, ben neden şöyle bir şey yapmıyorum? Oh iyi. Yani şimdi Edgar bana bir şey yapamaz diye düşünüyorum çok da. Hem ultim dolmak üzere. Duvarları herhalde kıramıyor da. Dur, 7, 6, 5, 4, 3. Aklıma fikir geldi. Şöyle bir şey yapsam.
Ne, of ya, bir de troll şey bırakıyor ya. Neyse, ben şuradan kaçıyorum. Da. Neyse. Full adam bana karşı oynadı. Başkasına gitmedi ama en azından artı kupa aldım. Şimdi arkadaşlar, en sevdiğim kısma geldim. Efsane lider. Şuradan enderli yazanına tıklayacağım. Buradan yok, kit değil ya, kit değil. Şuradan yok yani, yine seçtim. Heh, oldu şimdi. Surge'ün Brawl Pass kostümünü koydum buraya. Çok iyi gözüküyor. Buraya da Manchester'ı koyacağım. Aklımda bayağı bir şey var buraya koymakla ilgili. Yani şimdi başka efsaneli ne var? Bayağı şu an gayet iyi oldu efsaneliğe gelmem. Şuraya da Kit'in şeyini koyayım. Şuradan Peluş Kit'i koyayım. Ünvan olarak Miyav'ı koyayım. Tamam. Son olarak profil simgesi kaldı. Buraya da ben yine Kit'in şeyini koyacağım. Yani ha işte bu. Şimdi arkadaşlar profil harika oldu. Ben buradan bir de ama efsaneliği ne seçsem bilmem. Ay, yanlışlıkla buraya girdim. Şimdi en az kupayı ayarlayacağım. Çünkü efsaneler biraz fazla yüksek de. Ha, doğru, en çok kupa. Tamam, şimdi oldu. Efsanelilerin kupası bayağı yüksek. Sadece burada Amber'ı bulabildim. Amber'ın da işte wasabi gücü yok derken şurada Meg'i gördüm. Ben Meg oynayacağım. Yani. Meg'i zaten wasabi gücü bayağı güçlü. Menzili falan uzuyor. Angelo'ları da böylelikle alabiliyorum. Rahatlıkla da oyunda Angelo gelmemiş. Tuhaf yani. Şurada bir tane Tara var da karakter çok yavaş ya. Bir de kutular yanımda yok ya. Sıkıntı o. Ben şöyle aksesuara basayım bir dakika. Canım biraz yenilensin de. Ben şunu alacağım, direkt kaçacağım da. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ilk defa maç kaybettim. Eksi 3 yedim bir de. Neyse. Ya arkadaşlar şu Tara'ya bir şey oldu. Bayağı güçlü yani. Normalden. Çok kullanılıyor. Önceden bu kadar kullanılmıyordu. Oyuna şimdi hiç Angelo gelmedi şansım Meg oynarken. Yani ama işte Byron gelmesin. Ben Byron'dan artık sıkıldım ya. Her maç Byron görmekten sıkıldım.
Hayır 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 hayır. Ben neden mega aldım ya? Ben neden mega aldım gittim de? Öleceğim, öldüm şimdi ya. Eksi 5 yedim. Yok yok yok. Ben bu eksi kupayı tamamlamam lazım bekle. Eksi kupayı tamamlamadan yani çıkmam da arkadaşlar, efsaneviler o kadar güçlü ki neredeyse çoğu karakter en yüksek kupalar sürekli efsaneliydi. Yani kasamıyorum ki bir türlü. Şurada bir de Colt var. Colt da benim yanıma gel alacak mı benim? Şöyle aksesuara bastım biraz. Yani canım yenilensin diye ama robottan inmemem lazım da. Adam neden aksesuar kullandık? Zaten duvarları delebiliyor. İnternet de gidiyor aynı anda. İyice sinir bozucu oldu. Neyse, şu duvarları kırsın. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar, iyi aldım şu an oldu. Ve arkadaşlar, artı kupa olacak şu anda. O Mortis direkt girdi araya. Ama Mortis bana hep böyle yaparak kesin beni öldürmeye çalışacak değil mi? Iskaladım. Ama o Mortis çok sinir bozdu beni. Sinirimi bozuyor biraz Mortis de. Çok değil. Ya bunu kim keşfetti ya? Gel, ben normal oynarken de bunu görüyorum yani. Bazı Mortisler sürekli böyle bir şeyler falan yapıyor. Şöyle ultimi doldurdum baza vurup. Aa, AFK 8 bit. Bak, Byron beni önceki maç öldürdü. Şimdi ben öldürme sırası bendeydi. Aa, dur bir dakika. Buzz'ın ultisi var. Bana harcarsa hemen şöyle. Hadi. O Mortis siyah aldı bir tek ama. Ya ben şu Mortis sürekli duvardan böyle yapacak. Beni alacak ya, değil mi? Arkadaşlar, birinci oldum. Yani eksik kupayı da tamamladım sanırım Meg'le. Bir bakayım, 14. Tamam. Arkadaşlar, videoyu yani hiçbir şekilde eksik kupa olmadan bitirebildiğim şu an gayet mutluyum. Diğer videoları ziyaret etmeyi unutmayın. O videoları beğenirseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz de videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.